Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz kutu rüzgar türbinleri ve su türbinleri için akü şarj kontrol cihazıdır. Su türbini için kullanacaksanız bana söyleyeceksiniz. Bunun yanına ayrıca rezistans bağlayacağım. Tabii o da ayrı bir bedeldir. Bunun gücü ise 48 volt 60 amper 70 amper gücünde akünüzü şarj eder. Tabii alternatörünüzün de güçlü olması gerekir. Kullanma kılavuzunu ve program kılavuzunu göndereceğim. Tabii burada notlarımda da yazılı, kılavuzda da yazılı. Takarken ve sökerken bunlara mutlaka dikkat etmelisiniz. Çünkü alternatörden gelen yüksek voltaj cihazı sıkıntıya sokacaktır. İlk önce cihazı aldığınızda frene, yani el frenine çekeceksiniz. Aynı araba kullanılır gibi. Daha sonra artı eksiği bağlayacağız ve doğru bağlayacağız bunları. Benim de burada kullanılmış aküler var. Şimdi bakın, bağladığım zaman burada şimdi gelecek. Evet, şu anda hazır durumda. Ve daha sonra da alternatörden gelen 3 fazı bağlıyorsunuz. 3 fazın yerleri fark etmez ama artı eksi çok önemlidir şeyde. Akü olayı önemlidir. Alternatörde kablolar fark etmez. Ve bunları bağladıktan sonra el frenini indiriyorsunuz. Şimdi ben masa üstünde test edeceğim. 57,5 voltta fren yapacaktır. Bir de şunu söyleyeyim, 57,5 voltta fren yapma olayını. Örneğin televizyonda haberlerde işte fırtına bekleniliyor denildiği zaman kanatların uçmaması, alternatörün korunması, cihazın korunması açısından böyle el frenine çekiyorsunuz. Emniyet de demektir. Bakın türbünümüz çalışmaz, durur yani. Veya çok az böyle bir şekilde döner. Bakın freni indirdikten sonra şarja başlar ve bu ışıklarımız da yanar. Bu ışıklarımızı da özellikle söyleyeyim. Şimdi tabii biraz şunu çalıştırayım. Bu ışıklar faz 1, faz 2 alternatörden gelen 3 kablonun sağlam olduğunu, alternatörün enerji ürettiğini. Örneğin bakın yeşil söndü. Bu faz 3. Faz 3 kablosu, yani burada 3. kablonun bir sıkıntı olduğunu söyler. Veya şunu açtım, bu da faz 1'in sıkıntı olduğunu söyler. 3'ü yanıyorsa alternatörden 3 kablodan sağlıklı enerji geliyor demektir. Bakın ampermetremizde şu anda aşağı yukarı 8-10 amper aküyü şarj etmekte. 57,5 volta gelince otomatik kendisi fren yapacaktır. Şöyle karşıdan çekeyim. Tabi akü hemen dolmaz. Ben hızlandırıyorum zamanınızı almamak için. 56.4. Biraz daha hızlandırayım.
56,5, 57,5 volta gelince fren yaptığını göreceksiniz. Evet, 57. Biraz daha enerji bastığı zaman şimdi dikkat edelim. Evet, 57,5 volta gelince freni yaptı. Daha sonra tabii kullanınca bırakıyor. Bu şekilde akünüzü de koruyor. Alternatörünüzü de korumuş oluyor. Evet. Gayet güzel. Sağlıklı çalışmaktadır. Yaptığınız işlerde başarılar dilerim arkadaşlar.